Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Hasan Yalcin. Bu kez bir fragman incelemesiyle birlikteyiz. Sizlerden çok istek oldu. Passengers Uzay Yolcuları filminin ne yazık ki Türkiye'de bu isimle gösterime girecek Uzay Yolcuları. Yani niye böyle şeylere gerek duyuyorlar onu da anlamak mümkün değil. Uzay Yolcuları filminin fragmanı çıktı. Aslında ben bunu sizler için inceledim kare kare, yani video üzerinden yorumlayarak, ancak bir şekilde YouTube kabul etmedi. Ben de görsellerle destekleyerek bu fragmanı birlikte inceleyelim istedim. Şöyle bir durum var. Daha önce sizlere verdiğim ön inceleme bilgisinde bazı hatalar da ortaya çıktı. Çünkü filmle ilgili hiç resmi bir açıklama henüz geçen haftaya kadar yapılmamıştı. Bu yüzden biraz problemli bir ön inceleme oldu. Onun için bilgileri doğru dürüst tekrar toparladım. Bir de fragmanda neler gördük, filmle ilgili beklentilerimiz ne olmalı, sizlerle onu paylaşmak istedim. Öncelikle filmimizin konusu bir uzay yolculuğu üzerine. Hatta buna derin uzay yolculuğu da diyebiliriz. Çünkü 120 yıl boyunca sürecek, insanların içinde dondurulmuş şekilde yolculuk ettiği dev bir uzay gemisi var. Bu uzay gemisinin ismi Avalon. Bu devasa uzay gemisi 120 yıl boyunca sürecek yolculuğunu Homestead 2 isminde bir koloni gezegeninde, büyük ihtimalle bu bir gezegen, bir koloni gezegeninde sonlandıracak ve içindeki 5200'ün üzerindeki yolcusuyla birlikte rotasında devam etmekte. Tam bu esnada uyku kapsüllerinden biri bir büyük ihtimalle arıza sonucu açılıyor ve içinden kahramanımız Chris Pratt'ın oynadığı Jim Preston karakteri çıkıyor. Jim Preston bir mekanik, tamirci, bir mühendis gibi düşünülebilir belki. Öyle bir uzmanlığı olan birisi. Tek başına uyanınca bu devasa uzay gemisinde ortalığı dolaşmaya başlıyor ve karşısına Jennifer Lawrence'ın oynadığı New Yorklu bir yazar olan Aurora karakteri çıkıyor. Bu noktada tabii bazı soru işaretleri var. Onu zaten fragmanda inceleyeceğiz. Bu yolculuğun 30. yılında uyanıyorlar. Önlerinde 90 yıllık bir süre var Homestead 2'ye ulaşabilmek için ve sadece bu iki karakter gemide yalnız başına kalıyorlar ve önlerinde 90 yıl boyunca sürecek bir de yolculuk var. Aslında filmin hikayesi son derece ilginç, her zamanki gibi. Bu film vizyona Christmas zamanı girecek demiştim. Yani aralığın 20'lerinden sonra gibi. Türkiye için çeşitli söylentiler var. Ocağın ortasına kaldığı gibi vizyon tarihinin. Bazı kaynaklara göre de 30 Aralık'ta gösterime girmesi mümkün. Tam olarak emin değilim ben de ama umarım 2017'ye kalmaz. Çünkü ben her zaman bu film için 2016'da beklediğim 3 önemli bilim kurgu filminden biri diye anlatıyordum. Umarım öyle bir problem olmaz. Ama tabii Türkiye'de filmlerin vizyon tarihleri de sık sık değiştiği için anlam verilmez şekilde mutlaka kendi içinde bir sebebi vardır.
Belki yılbaşından sonraya kalabilir. Biz fragmanımıza dönelim. Fragman bize neler anlatıyor? Görseller eşliğinde sizlerle ben bir paylaşayım. Hem de aklımdaki teorileri, fikirleri paylaşayım. Sizin de yorumlarınızı yine yorum bölümünde bekliyorum. Fragmanın açılış sahnesinde Jim'in Aurora'ya şirinliklerini görüyoruz. İşte küçük tatlı bir robot yolluyor. Onu bir akşam yemeğine davet ediyor. Fragmanın hemen girişinde bu küçük tatlış olaylara yer vermişler. Ardından zaten o buluşma gerçekleşiyor. Aurora, Jim'in bu konuda çok geç kaldığını söylüyor. Daha sonra gelen bar sahnesinde Michael Sheen'i görüyoruz. Çok yakışmış o role, barmen rolüne. Önemli bir isim. Özellikle vampir filmlerinde sık sık gördüğümüz bir isim. Yalnız bar sahnesiyle ilgili benim hemen aklıma Shining filmi geldi. O barın tasarımı Shining filmindeki bar tasarımıyla neredeyse birebir. Bu arada uzay gemisinin mobilyalarını da incelediğimde biraz böyle bir Titanic-vari bir tat aldım. Hani bu Titanic'teki iki büyük aşk, sonra Titanic'in batması gibi bir mevzudan mı böyle hani genel bir esinlenme oldu? Hani geminin yapısı ve iç dekorasyonu Titanic'e bayağı bir benziyor. Sonra gelen sahnede Michael Sheen'in oynadığı barmenin aslında bir droid olduğunu görüyoruz. Bu da hoşuma gitti. O kadar uzun yolculukta canlı bir barmen zaten herhalde olmazdı. Ama droid olması ekstra hoş olmuş. Gemide 5000'den fazla kişinin yolculuk yaptığını söyledim. Uyku halinde hepsi dondurulmuş olarak uyuyarak o mesafeyi seyahat ediyorlar ve onlar için özel uyku alanları var, uyku kapsülleri var ve bunlar çok geniş alanlara yayılmış. Bu sahnede görünen alanlar da son derece keyifli bence. Ardından gemideki sosyal alanları görüyoruz. Herhalde bu uyku halindeki yolcular uyandıktan sonra gezegene inişten önce bir adaptasyon süresi geçiriyorlar. İşte orada yemeklerini yiyorlar, vakit geçiriyorlar. O sosyal alanlarda birlikte oluyorlar. Bu alanları görüyoruz. Geminin ne kadar devasa bir gemi olduğunu, bir yıldız gemisi olduğunu da buradan çok net anlıyoruz. Fragmanın devamında Jim'in Aurora ile karşılaştığı sahne var. Burada ilginç olan soru şu. Aurora'da teknik bir arıza sonucu mu kapsülünün açılması sonucu uyanıyor? Yoksa bu bütün film duyurulduğu süreden beri gezen ortalıkta o viral konularda söylendiği gibi Jim o 90 yıllık süreyi sıkılmadan geçirebilmek için birlikte olabileceği birini mi arıyor ve Aurora'yı bilerek mi uyandırıyor? İşte filmin en büyük soru işareti de bu zaten. Bu arada gemide bir problem yaşanıyor. Teknik bir problem belli ki. Ve Jim özel bir bölmeye bir balyoz sallayarak girmeye çalışıyor. Girmeye çalıştığı bölmenin üzerinde sadece gemi personeline ait özel bir bölüm olduğu yazıyor. Bunu anlıyoruz. Ve o kilitli alana girmeye çalışıyor. Sonra gelen sahnede ise o aynı kapı önünde ya da içinde girmeyi başardılarsa Bir sahne var. Jennifer Lawrence'ın yani Aurora'nın yıkılmış bir şekilde oturduğu bir sahne. Girip de içeride istedikleri şeyi mi bulamıyorlar? Yoksa ne yaparlarsa yapsınlar o bölüme giremiyorlar mı? Bunu filmde öğreneceğiz. Bu arada fragmandan anladığımız kadarıyla geri uyumaya da dönemiyorlar. Öyle bir sistem mevcut değil demek ki. Tekrar uyku kapsülüne dönüp uyumak isterlerse belli ki bu mümkün değil. Zaten Jim de bu soruyu öyle yanıtlıyor. Yani mümkün değil diye. Bu arada geminin dışına yaptıkları bir yürüyüş var. Bu yürüyüşü gayet beğendim. Benzer bir sahne Wall-E'de de vardı, hatırlayacaksınız. Onun haricinde ben astronot kıyafetlerini de beğendim. Güzel tasarımları gayet. Bu arada fragmanın devamında anladığımız kadarıyla bir anda gemi bozuluyor, her şey birbirine karışıyor ve gemi bir arıza durumuna geçiyor. Bu arıza durumunun ardından da benim anladığım kadarıyla güneşe doğru hareket etmeye başlıyor gemi. Durumu kurtarmak için belli ki Jim mühendislik melekelerini ortaya koyuyor. Hatta Aurora'yı kurtarmak için kendini feda etmeye çalışıyor. Orada feda olup olmayacağını göreceğiz hep birlikte. Ve Jim bir şekilde sanırım yaralanıyor. Bunu anlıyoruz fragmandan ve Aurora onu bir med pod'a götürüyor. Bir sağlık poduna götürüyor. O sağlık podu da benim Prometheus'ta gördüğüm sağlık poduna çok benziyor. Eminim sizin de gördüğünüzde aklınıza ilk gelen o olmuştur. Fragmanın hemen devamında Jim Aurora'ya sana çok önemli bir şey söyleyeceğim diyor. İşte tam da o noktada acaba Jim onu kendisinin uyandırdığını mı söylemeye çalışıyor? Bunu artık filmde göreceğiz. Bu sahnelerin hemen ardından Andy Garcia'yı görüyoruz. Andy Garcia bir pilot kıyafetine benzer bir kıyafet içinde. Acaba geminin pilotu mu? O da mı uyandı? Yanında korumalar var. Yoksa bir başka askeri yönetici mi? Neler oluyor? Artık bu da gibi detayları filmde göreceğiz. Bunun yanı sıra hemen ardından gelen bir başka sahnede de Laurence Fishburne'ü görüyoruz. İki önemli aktör de bu filmde rol alıyorlar. Ben ikisini de çok severim ve acaba o rolleri ne olacak? Fragmanın sonlarına doğru yer çekimi kaybı ekranını görüyoruz. Hemen ardından da Aurora'yı yer çekimsiz bir ortamda su baloncuklarının içinde görüyoruz. Acaba Jim o gemide meydana gelen kazada ya da arızada Aurora'yı kurtarmak için bu yöntemi mi kullanıyor? Bu bence fragman için fazla bir sahne olmuş. Bu gibi detayları filmde görmeyi ben tercih ederdim doğrusu. Ve fragmanın finalinde Jim'in sesi duyuluyor tekrar. Erken uyanmamızın aslında bir sebebi var diyor. İşte o sebebin ne olduğunu da artık filmde öğreniyor olacağız. Filmden ben gayet ümitliyim demiştim. Şimdiden filmle ilgili biraz olumsuz eleştiriler yapılıyor. İşte Titanic'le Wall-E'yi karıştıralım, ortaya bir film çıksın falan filan gibi. Ben yine de seyretmeden bir ön yargıda, bir ön fikirde bulunmak istemiyorum. Zaten bulunanları da anlamıyorum. Bir yani görelim kardeşim bakalım neymiş, ondan sonra elbette fikirlerimizi paylaşırız.
Filmden şu nedenle ümitliyim. Yönetmeni Morten Tyldum önemli bir isim, kaliteli bir adam. The Imitation Game gibi benim çok çok beğendiğim bir filme imza atmış bir isim. O yüzden ona güveniyorum. Ondan daha fazla güvendiğim bir diğer isimse filmin senaryosunu yazan Jon Spaihts. Daha önce Prometheus'un taslaklarını hazırlayan, ki o taslakların ne kadar iyi olduğunu daha önce de söylemiştim. Onun dışında Darkest Hour gibi biraz B sınıfı bir filmin de senaryosunu yazmıştı daha önce. Ama yeni gelecek ve meraktan çatladığımız Doctor Strange'in de yazar kadrosu içinde Jon Spaihts var. O yüzden ben kendisinden gayet ümitliyim. İyi bir senaryo yazarı olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle bu karışımın ayrıca Jennifer Lawrence gibi, Chris Pratt gibi önemli isimlerin de bu filme ekstra bir değer katacağını düşünüyorum. Ben her ikisini de çok severim. Konsantre olduklarında çok iyi roller ortaya koyan önemli isimler. Bu kimyanın tutacağını ve ortaya yine de iyi bir film çıkacağını düşünüyorum. Artık çok fazla bir şey kalmadı. Herhalde bir toparlayıcı fragman ve birkaç TV spotundan sonra film vizyona doğru hareket edecektir. Artık sinemada izleyip hep birlikte göreceğiz. Zaten izler izlemez de fikirlerimi yine sizle paylaşacağım. Siz de fikirlerinizi zaten her zaman benimle paylaşıyorsunuz. Teşekkür ederim. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok istediğiniz Passengers filminin fragmanı çıktı. Abi bir anlatsan diye. Ben de sizi kırmadım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka incelemede görüşmek üzere.